Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Sivas birinciliğine kasıyoruz. Yanımda Doğan var. İnşallah bu el direkt sıralamaya geçeceğiz. Birinci olursak tabii biraz pusu oynayacağız. En yüksek rakibimiz yirmi win yapmış. Biz daha yeni elmas olduk iki kişilikte. Tabii yine birinci olacağız da biz. Ama birazcık fark atmış bize. İnşallah bu el bir birinci olursak direkt sıralamadayız. Doğan biraz daha pusak da. Ne olur ne olmaz abi. Açıktasın Doğan, yanıma gel, yanıma gel.
Önümüzde. Önümüzde oğlum.
Alandayız, tamam, sorun yok.
Aa içeride. Bekle vuracağım. Şuradan.
Marked a location.
Yanıma gel. Ha, kalk, kalırsan iyi.
O çıkacak alanda değil.
Allah belasını nereye vuruyor bana?
Aa
Ha, cover'ım ben. Doğan geri çekile kanka. Hiç uğraşmayayım.
evlere gel, evlere gel.
Ben sağ tarafı kontrol ediyorum, rushlamasınlar bizi. Lan ne olur birinci olak bu el ya. Daha ilk maçımız elmas kademede. Aha adam şey geçti. Şurada adam.
Info.
Enemies ahead.
Tamam.
Power plant bize şu taraftan gelebilir bu arada. Dikkatli ol.
Enemies ahead.
Aynen. Bence o sağa açıldı şurada. Şuradan çıktı.
Marked a location.
İnşallah oradadır da.
Büyük ihtimalle or- aynen orada.
Aynen. Adam çatıda. Şu evin çatısında.
Enemies ahead.
Allah Allah.
Gördüm. Aga be. Vurdum da baygın ölmedi.
Doğan şurada adam var. Mermi yemiyor ama bak. Adam uçtu. Aa, bir tane vurdum ona. Tekrar uçtu. Kanka bir önümüze geçecek mi şuraya? Adamlar önüm altımıza almasın direkt.
Tamam.
Bize yaklaştırmaya, yaklaştırmaya adamlar. Ben sağ tarafta oynayayım. Ama bayılmamaya oyna, tamam mı? Öyle bir takım ölsün hele.
Bekle bekle. Onlar bize gelecek.
Geliyorlar. Gelecekler. Bak şurada adamlar.
Gelsinler bekle.
Biri baygın. Diğerinin de canı yok. Helal lan. Yes, otuz dokuzuncu yıl. <laughs> Evet arkadaşlar. Sıralamaya girdik. Şimdi yavaş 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 ilerleyeceğiz bu sıralamada. Vay be. Sağ taraftan veya ki sol taraftan, ha şu taraftan e, bana yardım edenlerin isimleri geçecek. Onlara da çok teşekkür ederim. Aha, en çok da Doğan'a teşekkür ediyorum. Şimdi biz biraz daha rank kasalım.